Oha! Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ah!
Very much on.
Aa! Hocam bacağım. Ah! Bacağım. Evet, yeni bir kariyer videosundan tekrar merhabalar. Biraz da tipimizi şöyle bir değişelim dedik. Hep aynı aynı nereye kadar? Bir de saçlar maçlar dağılmıştı. Bir topladık, yanları incelttik. Sakalı düzenledik. Biraz da böyle. Hop. Böyle lig maçımıza geçelim. Şampiyonluğa doğru ilerliyoruz. Şampiyonluğa aramızda bir puan fark kaldı. Averajda zaten öndeyiz. Geçtiğimiz anda tık tık.
Hype has been building all week and we're just moments away from kickoff time. Stay tuned for the live action.
İstatistiğe bak. Son 3 maçta 7 gol be. Hey hey hey. Hello canım hello.
Complain about today is the weather. Absolutely perfect playing conditions. My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary, and alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson. And ahead is live action from the Turkish Super League.
Bir şeyler deniyorum ama.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Hop. Bakalım görevlerde ne var. Kaleyi bulan şut, topa sahip olma, maç reytingi.
Want to play an attractive brand of football.
Oho.
What more could you ask for?
Şöyle. Şöyle. Şöyle bir kaleyi buldu mu? Buldu. Kaleyi buldu.
And the keeper flings himself at the ball.
Tamam yeter. <laughs> Tam bir görev adamı ya. Gol olmuş, olmamış, takım öne geçmiş yok. Kaleyi buldu mu buldu. Bakalım. Evet. Yani bizim için önemli olan o.
Let's see about the delivery.
Ya kardeşim pasa basıyorum ben.
Result from the set piece they were looking for.
Pasa pas atsana. Çok iyi. Helal. Ulan oraya mı atılır be?
Excellent defending.
Gel buraya gel. Aa, Biglia.
Well, you'll have heard a few people have been confirmed. Huge loss for the club, you've got to say.
Allah yolunu açık etsin Biglia. Tabii benim gibi biri lige geldi.
And the keeper, the second attempt.
Adam dedi ben bununla yarışamam. Bu ne ya vallahi dedi.
Well, he's done really well, hasn't he? Great stop and then the
Bu bizi delik deşik eder dedi. Doğru da dedi.
Not quite with the pass.
Bırakıyor. Şu an ligdeki tüm oyuncular Şimşek McQueen.
And whipped into the box.
Oraya bir şey Storm mu ne gelmişti ya. Tık tık tık. Hepsini eleyeceğim geçeceğim.
Fabio Borini.
Genç yetenek. Takır takır.
Well read to ease the pressure.
Lan aman ha. Ne yapıyorsunuz oğlum? Delirdi delirdi.
Corona.
Al bakayım.
Well, didn't seem to be too much in that offside decision.
Hay senin offside'ına.
Oh, moving it nicely.
Çok iyi.
Cuts it back.
Değil.
Trying to deliver it accurately.
Ay.
He's done well to tip it over the bar.
Çok iyi.
Well, a chance here perhaps to invigorate their aerial targets.
Hadi at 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 at.
Well, nothing comes of it. He's found a pocket of space.
Koş lan.
And the Cross is very much on.
Aa! Hocam bacağım. Ah! Bacağım.
Abdulkadir Parmak. Can he convert?
Al lan o zaman bunu.
Well, flinging himself up the ball.
Ne oldu bana, bir şey oldu. Bak sinirlenip vurmuşum ya, nasıl gitmiş ha. Ne anasının gözü vurmuşum yalnız ha.
And taken short.
Şöyle bir uzak. Oy! Aa!
Denied.
Lan nasıl lan? Allah kahretmesin. Puh. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Visca.
Pinball mu oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Sektire sektire.
No degree of
Tamam 3 oldu yeter.
difficulty at all for the keeper.
<laughs> Ben görevimi yaptım.
Well, they won't come closer than that, but they are creating chances and surely the goal is coming.
Lan ne yapıyorsunuz?
Durmaz. Borini now. Salibur.
Selibür mü?
Good-looking sequence.
Al artık oğlum şu topu.
Maximum commitment, and he's given away the corner.
Allah Allah.
Trying to pick out a teammate. Making sure nothing untoward happened.
Aa alamadım.
Able to skip past his man.
Puh.
Has a go.
Çok iyi. Çok iyi işte bu.
Able to get a body in the way.
Well, the hosts, as you can see, enjoy so much possession, but unless they start passing it with more penetration, they'll struggle to win this game, which will be a major disappointment.
Yapıştır. Lan atsana.
Now can they counter clinically?
Hadi deli oğlan.
Well, he just let his opponent fly by.
Hadi topu at lan. Hele bir çakalım bunu.
Keeper did his job to begin with, and he clears it out of harm's way.
Aa bu maç kısır geçiyor. Atamıyoruz ya. %61 TRABZONSPOR. Hey hey hey.
As anticipated, underway.
Hadi bakayım. Ha! Yok.
Durmaz.
Oğlum biraz da siz hareketlerini almaya çalışın, bir şey yapın be.
Yanis Salibur. Yimi Durmaz now. Another perfect position to read it.
Güzel. Şükür. Siz beni oradan beklediniz.
There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Well, they've got a real buzz.
Şöyle bir uzaktan işte bu.
Is the opening goal, 1-0, and they feel they deserve it.
Yeter lan. Görev yapacağız diye suyunu çıkardık. Sus. <laughs> 33 var, 25 var.
Well, here it is again. He goes past his marker so
Hey hey hey.
Happens next.
Haydi buraya, buraya, buraya.
Durmaz.
Durmaz'ın ne çok adını duyduk be. Kardeş spikere para mı verdin? Kendi reklamını mı yaptırıyorsun? Ne yapıyorsun?
Balkovec.
Instagram'ını da söyle, tam olsun bari.
At times they
Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum yazmayı unutmayın. <laughs>
racing forward, trying to catch them out.
Aa! Hep abone olmuyorsunuz diye böyle şeyler oluyor.
Christian Bistrovic. Durmaz.
Lan alsanıza şu topu.
On the ball, Pešić.
Ben mi geleyim alayım?
Yanis Salibur. It did look on for them, but not to be.
Bak korktu bıraktı hemen. Hop al bakayım şunu.
Corona. And showing fine vision.
Offside değil mi?
But it looked as though he might be onto something, but his timing left a bit to be desired.
Ya biliyorum niye atıyor. Adam offside'da gidiyor ya.
Yeah, that's frustrating.
Biglia.
Abdülkadir Parmak.
Pešić. Well, lovely work to get past his man.
Alın lan. Ah!
Just time to play it over.
Tuttu. Helal lan. Balkoveç helal olsun sana.
Well, real difficulty
<laughs> Instant nazar.
20 minutes to go.
Yine offside mı? Değil.
Might be through here.
Ama ben offside'dim.
Surely.
Değilim.
Oh, a smart
Atamadım ama. Offside'ım diye öylesine vurdum ya. Değilmişim. Kardeşim düzgün vur, niye bekliyorsun boş boş.
Pešić.
Yeah, just about edged it overall.
Haydi.
It's been a really tight game, hasn't it?
Helal be, işte bu.
Chances at a premium, and you have to praise their defending in that regard.
Oh yeah.
Just got to see out the final few minutes now. No silly mistakes at the back.
Aa, öldüm öldüm.
Great challenge, he got nothing but ball.
Gel buraya gel. Biglia. Hadi hadi hadi.
Oh, could be.
Alın lan şunu.
Wasted chance. Easy for the goalkeeper.
Kardeşim lig maçı falan ama şampiyonla oynuyoruz. Düzgün oynayın ya.
Hamšík.
Hamcik. Alın Nwakaeme.
Hamšík. Visca. This could be.
Şöyle bir ters köşe. Ah be.
Oh, the keeper has outdone himself.
Lan ne oluyor?
Wonderful save.
Şöyle bir... Ah!
He succeeds in clearing it.
Kötüyüz kötü.
And so into the final 5 minutes.
Pardon kötüyüm. Takım çok iyi şu an. Al bakayım.
Oh, visionary passing. It was a menacing attack, but tidy up.
Lan. Takıma iyi dediğim an karşıya verdi ya. Instant nazar iyi çalışıyor da bize çalışmasa keşke.
Efficiency personified. Can they do something positive on the counter-attack?
Aha güzel müdahale. Helal be. Yuh nereye attın lan?
Fine tackle there to Prevent the chance.
Oha ya, orayı nasıl gördün de attın köpek.
And there it is, the final whistle.
Kazandık.
The home fans are going to be happy with this result.
Ben de gol attım yeter de.
Yes, Derek, there wasn't much in it, to be honest.
Aynen aynen, çok iyi anlattınız. Helal olsun. 9.1. Güzel. Ama toplu oynama yüzdesi görevi bitmedi değil mi? Onu da ben yapmayayım artık hoca, sen de yani. Aha. UEFA mı ne bu? Konferans Ligi. Bu ne ya? Konferans Ligi son birkaç yıldır duyuyorum. Daha doğrusu ben ilk defa duydum da son birkaç yıldır var herhalde. Aha, turkuaz beyaz forma. Çok sevdim bunu ya. Bu forma güzel güzel. Yolda.
This is the kind of occasion we all relish as football fans.
Evet. Benim işte. Oo, arayüzü güzelmiş konferans.
Non-stop, you've got to say.
Arayüzü çok hoşuma gitti ya konferans liginin.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide all the analysis is Stuart Robson.
Bir şey yok, bir şey yok.
And we have action from the knockout stages of the Europa.
Ama şimdi bir şey var, ver ver.
Don't play it too safe, though, Derek.
Şöyle bir. Aa! Bacağım. Tam bir şey yok.
Well, can they prise them open now? Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
Çok güzel. Al aslanım. Ulan oraya mı atılır be? Adamlar Avrupa'ya gitti, oynamayı unuttu ya.
Stefan Hierländer.
Hierländer.
Bad pass.
Bad pass. Tabii ki aslanım, ne sandın?
Well, you can probably see why you're focusing on this fellow as one to watch.
Aa, ne oluyor be? Lan. Aa, yapamadım.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Well, he's a fantastic striker of the ball. He can generate so much pace, and when he strikes it cleanly, the ball starts to dip and swerve on its way to the goalkeeper, which is why he needs to be closed down quickly today.
Aa lan. Heh. Yapıştır. Helal. Al lan koş.
Good visualization and execution.
Yapıştır. Şöyle bir kontrol etmeden seriden gol.
The goal for 1-0, and that changes the dynamic.
Avrupa'daki ilk golüm. Bradford'u saymıyorum.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward, City.
Oranın kendi Avrupa'ydı zaten.
Certainly no stopping that.
Avrupa yakası.
That's a great goal.
Hadi lan alırsınız lan. Benim... Oha. Hop. Aa, yapamadık.
Won it back.
Çok hızlı gittim. Yavaş olsam yapardım.
I must say, this looks promising.
Oha. Ne oluyor lan?
Couldn't quite hang on.
Lan ne oluyor kaleci?
And
Çok iyi bir ilk kurtarış. Ardından da güzel bir toparladı falan diyor. Ne alakası var lan?
couldn't quite find his teammate.
Adam önünü göremedi orada. Hadi. Hadi. Lan. Hadi.
Will they get themselves level here?
Ay, yedik sandım bir an.
Well, it looked so promising, but a goal kicked the outcome.
<sighs> Kalbime inecek, yapmayın. Aa ben. Bak bak. Ayağımı aldığım gibi hiç sağıma soluma bakmış çat vurdum. İşte bu deneyim. <laughs> 2 yıllık futbolculuk kariyerimde
Hamšík.
Hamşik. Hadi bakalım. Lan oraya mı atılır ya?
Well, nicely cut out.
Nwakaeme de koşamıyor. Ben de koşamıyorum oraya. Nasıl alalım? İkimizin arasına kim tutarsa artık. Çok pis gol yiyeceğiz gibi bir şey diyordu içime.
And a fine.
Yani bu maç en azından bir iki tane yiyeceğiz gibi duruyor.
Can someone get on the end of this? And he clears the danger.
Lan bırak lan. Lan bırakın lan.
And firing it to the near post. And they deal with the threat this time.
Al bakayım. Çok iyi. Değil.
Stefan Hierländer.
İyi elende.
Oh, should have done so much better from there.
Az daha yakına atsaydın ya. Arkadaki top toplayıcıya da atsan olur da. Ben de atabilirim onu.
Back.
Yok bu maç kötü geçiyor ya.
He's inside the box.
Toparlamam lazım.
Tsukasa Morishima.
Her şey gol değil. Pozisyon yaratmak da önemli.
And room now out on the wing. And a useful cross.
Çok kötü be. Yo çok iyi.
Well, I'm afraid it goes down as a wasted opportunity.
Well, no excuses. He should have scored there, and the goalkeeper got really lucky.
Ya öyle vurursun işte topa. Köpek.
He can't believe it.
Now the manager.
%60 dribbling başarı oranı yaparsak 65. Güzel. 10 pas tamamla. Kardeş bana pas demeyin ya. Pas ver, asist yap, yok top sahibi olma oranını tut falan. Bunları geç.
The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
10 diyor bir de ya. 3 olsa falan neyse. Gel buraya gel. Allah'ım yapamadık.
Stankovic intercepting it intelligently.
Çok iyi. Yapıştır buraya Hamşik. Helal.
And now Corona.
Ve korona geliyor.
Can he put it away?
Hadi bakalım Avrupa'ya yayıldı mı?
Keeper had a lot of ground to cover.
Yayılmadı.
Splendid save.
He ben dedim o nasıl öyle yön değiştirdi. Kaleciye çarpmış. Ama tekrarda bile eline değmemiş yani.
Corner kick played in.
Hile var.
Well, he failed to get it away properly.
Oyun hile kapat.
Visca.
Lan öyle mi pas verilir manyak? Allah'ım ya bu takımla şampiyonluk zor. Ama benimle kolay. İyi ki beni almışlar. <laughs>
Well, not quite what he wanted to do. Corona.
Al lan aşağıdan yürü koş. Oha!
Successfully cut out.
Adam öldü. Hakem. Alo. Hakem. Bir maçı izlesen mi acaba hakem? Bak oradan bana pas atmaya çalışıyor ya. Lan.
Real chance.
Helal lan.
Well, unfortunately, he couldn't keep the shot down.
He tamam. Nasıl kaçırdı dedim de tam şeymiş ya.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Ya Hamşik çıkmaya değildi. Pas atıyordu arada bana. Oha ben neredeyim lan?
Anastasios Bakasetas.
Ben hep buradayım. Hehe.
Moving into the advanced position.
Aa! Lan o nasıl pas?
And credit is due for that good piece of defending.
Yemedi.
Ivan Ljubic. Well, he didn't miss by all that much.
Oh. Yemedik.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
Ya şöyle 1-0 öndeyken stres basıyor ya.
He knew that was going wide.
2-3 atsak neyse de.
20 minutes remaining.
Çok iyi.
This attack looks highly promising, but a good piece of defending to bring it to an end.
Aa! Lan 18 koş al onu. Allah'ım.
And that pass could be troublesome.
Helal. Helal lan, çok iyi lan.
A no-nonsense defensive clearance.
Geç bakayım. Hadi.
They've won back possession.
At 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 at. Tey tey. Ya yine kötü pas attım.
Well, it wasn't a great pass, was it?
Bu ne oluyor böyle ya? Oha. Hadi yetişir miyim? İki kişi bir top alamadık. Aldık.
The press was on, and the chance is on.
Aldık 2-0 be.
There it is! A two-goal cushion now, and they just need to keep the concentration.
Tekerleme attı be. Gol be.
See this again. He tries to run.
So 2-0 now.
Çok güzel.
Corona.
Al bakayım.
Visca.
Visca. Lan ne yapıyorsun Visca?
And a chance to whip it in here. Abdulkadir Parmak.
Şuradan bir tane daha atar mıyım?
There it is!
Hem de ne biçim. Hem de ne biçim.
Victory for them guaranteed now.
Kamera nerede ya kamera? Ha burada. Of çok güzel açı be. İşte ben. İşte siz. İşte biz.
Well, as you can see, this is a strike.
Trabzon'uz.
He makes the perfect connection, and he has so much pace on it. It's a great goal.
Of kaleci beklemiyormuş yalnız ha. Tak diye atmışım orada. Bak hele bak bak. Aa bu vurur tam dediği anda yapıştırmışım. Hani ama bu tarafa mı o tarafa mı falan daha ayırt edemez ki çat.
Well,
Hop.
Good technique displayed.
Aha. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum.
And a really good diving stop.
Ah be lan son anda batırdım ya. Ulan güzel dribbling attıydık ya.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Trotse bir şey.
And a short corner, let's see.
Şuradan yakından yapıştırsam.
Splendid defending.
O yere düştü. Attı ya, ittirdi adam beni. Hile var.
And so the referee confirms that this first leg is officially over.
Hoca bak 3. çizgideyiz daha.
Just what the away fans were hoping for.
Hemen bitiriyor ya.
Now they've got to hold their
Ne oldu, koyduk mu? İşte bu be. Kazandık. Bu daha ne? Elemeler mi? Kupalar, gruplar mı? Ne bu? Final mi? Çeyrek mi? Bakalım bir neymişiz ya. Arayüz güzel ya. Zaten yeşili seviyorum ben. Yalnız karşının topa sahip olması daha yüksekmiş. Pislikler. SK Storm. Storm'u yendik, Storm'u. Evet. Ve şu an birinciyiz. Süper Lig'de birinciyiz. Şu an patlıyor olabilir sesim. Şu an birinciyiz. Maç fazlası da yok. Bakalım. Averajla öndeyiz. Bir averajla. Olsun. Dominic Toretto'nun bir lafı vardır. Bir mille de bir milimetreyle de kazansan kazanmışsındır. Bir averaj bir averajdır. Böyle neler neler kazanılıyor. Ne boş yaptım ya. Neyse. Siz beni boş verin. Kanala abone olmayı, videoya yorum atmayı ve de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.